<chuckles>
Pusalım mı kanka ya?
Beyler bak az önceki oynadığımız map hadi. Yeni çıktık. Yeni çıktık.
<chuckles> O zaman o zaman Kerim Edo.
Yeni çıktık map'ten. <laughs> Map'ten yeni yeni çıktık hadi.
Eyvah.
<chuckles>
Benim şu an sekmelerin saçmalık. Arkadan RAR'dan şey çıkarıyor. Dosya çıkarıyor.
Kaan'ın <chuckles> Kaan'ın internet feci ya.
Bir an.
Bayağı yoğun. Eyvah eyvah üç yüz sekiz.
Oo üç yüz sekiz. Oo.
üç yüz sekiz.
<chuckles>
O araba değil miydi ya?
İnanılmaz.
Ben dikenli tel alıyorum.
Uçuyor.
Çıkmaz bir sokakta.
Al Kerim.
İnanılmaz işler dönecek.
<chuckles>
<clears throat> yüz yetmiş beşte ya.
Ama ben bunu alacağım ya.
O bitince biraz şey olur büyük ihtimalle rahat.
Ya bunu almayayım dur ya. Kapkan alacağım ben.
Rakip mesela dokuz ping de oynuyor hani.
Ya benim ne alacağım?
Anladın mı farkı?
<chuckles>
Eren.
Düşünüyoruz.
yetmiş beş. Hani
Tam çok düşündüğüm, <laughs> düşündüğüm şey bu muydu?
Çok çar arasında kaldım.
Rakip takımın pingler bayağı yoğun ya.
Infamous Apple. Oley be. Bu adamla kazanır.
Kaan lütfen bir tane kaydını ana giriş at. Rica ediyorum.
Tamam. <clears throat> Arkaya mı atayım, öne mi atayım?
Halledecek, halledecek.
Hı? Ben sana gö- göstereceğim sana.
Arkaya mı atayım, öne mi atayım? Yani giriş at dedin ya. Arka giriş mi, ön giriş mi?
E, e,
<chuckles>
Ya beyler şuraya kanka bak gösterdim.
<chuckles>
Tamam.
Buraya kankam ben.
Benim oyun sesi çok açıkmış ya. Niye böyle arttı oğlum oyun sesi? Ne oluyor? Yan tarafına atmayayım ben buraya.
Ha, e, la oğlum zaten ha yok oraya atmana gerek yok. Bir tane de şuraya at.
Tamam.
Şu tarafa işaretledim.
Drone girdi ya.
Drone girdi aynen.
Tamam Eren. Öyle mi?
Nereye dedin?
En büyük yer var ya duvar.
Ben kamera bakıyorum beyler. Rahat olun. Adamlar bu taraftan geliyor. Kamerayı kırdılar beyler. Gösterdiğim taraftan gelecekler. Hepsi aşağıda. Dikkat et Eren.
Duydum duydum.
Helal.
İbo senle cross'um.
Ah, H S yedim ya. Zero var, zero var, zero var.
Tamam.
H S yedim ya. Üf. Tam gördüm, geri çekildim.
Eren. Aa.
Bana geldi bu taraftan.
Tek seferde H S atana sinir oluyorum ya.
Kim taranıyor?
Neyse. Beyler bu tarafta bir ses hareketlenme var ha. Bu tarafta hareketlenmeler var.
Ne oldu? Nere açıldı?
Göremiyorum.
Deimos, Deimos saklandı.
Kapkanı Deimos.
Camda Eren.
Deimos camda herhalde.
Oo çok iyi, çok vuruldum. Camda.
Kime vuruldun oğlum? Beyler dört ve üçsünüz. Çok avantaj konumdasınız. Hiç göstermeyin kendinizi, yeter ya.
Burak, sana gel.
Arka geliyor.
Bu buradan geliyor aynen arkadan.
Aşağıdan gelmeye çalışacağım.
E, buraya yardım Kerim.
Kaan önünde kimse yok biliyor musun? Kaan burada kimse yok. Kaan direkt çık. Ay Kaan burayı açtılar. Burayı açtılar. Dikkatli ol. Burayı açtılar. Bekle sadece. Peek atma.
Oğlum açık.
Tamam.
Ben sana söyleyeceğim geldiğinde. Peek atma oğlum.
Burak ben bakıyorum, sen git.
Tamam sen oraya bak, ben de burada bak, şuraya bak.
Aldım.
Tamam tek kaldı.
Tamam, bekleyin site'de o zaman.
Camdakini aldım.
Burada burada burada. Cam, bir tane daha cam. Kaan aynı cam.
Aynı cam mı?
Evet evet şu iki numara.
O, o cam aynı cam değil.
Bakıyorum beyler.
Kaan yürü.
Vuramadım ya.
Oğlum niye peekliyorsunuz ki? Kalın işte ya.
Tamam gir içeri ya, gir gir.
Hakikaten salak mısınız?
Burada.
Kerim biraz daha aşağı at eğimini istersen. Kafayı sas biraz daha aşağı. Aynen tam ora. Sol tarafta camın. Aha. Sağa doğru geçti beyler adam. Sağa doğru gidiyor.
A, A gelmiş arkadan herhalde. Yo.
Ya beyler
E, pikleme pikleme. Kaan pikleme.
Nerede lan?
peeklemeyin diyorum, hala peekliyor
Gir gir
Kaan pikleme.
bak.
gir içeri gir.
Geri zekalı mısınız ya?
İçeri gir.
Oy Kaan dedi ki gerek mi var?
Oy.
Ben
Ya eşek misin?
<chuckles>
taşımaya geldim dedi.
Tek mermiye tek yiyeceğim bu arada. Bir mermi vücuduna gelse ölüyorsun.
Oğlum adam adam da tek mermiye tek attı.
<chuckles>
Hep bir rahat olsanız.
Dedi ki gerek mi var dedi ya.
<chuckles>
Fenasal boş yapıyorsun şu an, sus.
<chuckles>
Ya da Deimos mu?
Ga- gaza geldi kardeşim ya.
Ya. İkisini de aynı şekilde
Deimos da zorladı.
Ya beyler mal olmayı
öldürürüm bu arada.
Lion alalım ya şey.
gözükmeyin ya. Allah Allah.
<chuckles>
<laughs> Gözükmeyin, saplanmazsınız.
Al işte. Al işte.
Tamam Bandit alalım.
Beni tanıyor yani.
Burası erzak odası diyelim, tamam.
Ee, Kaan şey alabilirsin bu arada Castle. Burak sen de Bandit oynamak istiyorsan Bandit alabilirsin.
Bandit'i alıyorum ben.
Eyvallah kanka. Castle aldığın iyi oldu.
<chuckles> Aga bu bunun silah sıkıntı ya.
Tamam hadi ağlama.
Ya oğlum kesil alsana. Sentinel oğlum.
İstiyorsan ben alayım Bandit'i Burak.
Yok yok aldım. Aldım.
Yok kanka alırım ben. Sıkıntı yok kanka.
Ya sus be kan.
<laughs> Ne, ne diyor kanka bu ya?
<chuckles> Bandit performansını gören şanslı pompalıyla nasıl sıktım adamlara.
Alırız icabında.
<laughs> Ay, hatırladım.
<chuckles>
Hatırladım.
<chuckles>
Hatırladım.
Bir insan pompalıyı nasıl...
Klip alabilir miyim?
Ya saçılan bir şey ama bir mermi değmedi
Klip alabiliyor muyum?
Kanka, kanka.
yani. Büyük başarı.
Kaan, Kaan hatırlıyor musun?
Ben hatırlamıyorum.
Geçen gibi pompalı performansı.
İ- İzletirim izletirim.
<laughs> Tamam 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 tamam.
<laughs>
Yayındayım galiba.
Hatırladım.
Beyler şu taraf dikkat edin abi. Bu taraftan çok gelenler oluyor genelde.
Faruk.
Ne ara Ne ara?
Oha.
Pompalısı olan şuraya bir rotasyon açsın.
Kanka direkt giriş değil zaten.
Bende var da şu castle'ları açayım önce.
Tamam.
<coughs> Ben şu cama bakıyorum. Öbür tarafa bakıyorum. Bir şey olursa üst kattan dolaşır gelirim.
Ya yanlış yere oldu.
Kerim ben senin için şeyi açtım gene aynı yere.
Tamamdır.
Merdivene G dört attım.
Ne attı?
Merdive, merdivende bak.
G dört. G dört.
G dört.
G dört.
G dört.
<laughs> Benim de
At. Okey.
Castle'lanacak yer var mı? Varsa söyle.
Beyler şu taraftan, arka taraftan geliyorlar ya. İşaretledim mi size bilmiyorum, gözüktü mü? Hah beş de bak gösteriyorum, o taraftan geliyorlar. Benim olduğum taraftan gelecekler. Hiç çok oynamayın, ben dışarıdayım zaten. Dışarı çıkmayın.
Merdivene bakan var mı?
İbo o C dördü patlatırlar la bu arada. Hiç a- geri- çok
Ne atmadım ki oğlum? Çakır attı.
okey. Burak onu al istiyorsan o C dördü.
Yer açıldı.
Değil mi?
Nereye? Biri sıktı.
Burada adam var. Aa iki kişi.
Aa iki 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 iki. bir iki üç.
Ben sıktım.
Oo helal. Eren bir kişi de var. Eren ya, çakırmış lan o.
Merdivene bakıyorum.
Pardon.
Ya kapattım orayı.
Ne taraftan geliyor bunlar lan?
Emos sapladı beni.
Ya.
Nerede?
Beni sapladı oğlum. Niye saplasın?
Ah. Doğru
Üst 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 üst.
Hepsi aynı yer bu gerzeklerin.
Ay merdiven merdiven Kerim. iki numara.
O merdivende.
Aha aynen. Burak çık kaç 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 kaç. Hiç bekleme hiç bekleme. Kaç Kerim bakıyor oraya.
Ben peki ben bakıyorum.
Bomba attı.
Biraz yedi zaten.
İbo bence side'a doğru kaç. Yavaştan.
Adamı bir iki vurup aşağı atladım. Adamın canı az.
İbo sağındaki koridora bak. Burak sağından bakabilirsin koridora aynen sağdan.
Şuraya bak.
Aha. Bir sağına daha bakabilirsin istersen. Tam sağında adam.
Buradan mı?
Merdiven. Aynen tam oradan merdiveni pikle. Hatta Burak sola açıl koridora baksana. Aha.
Ah.
Kimi vurdun lan?
G, G dörde patladı herhalde.
Nasıl sen patlatmadan ölmez ki?
O. Nasıl öldü lan o zaman?
Bilmiyorum ki.
Bakalım.
Helal İbo. Dön artık sayda dön.
Şerefsiz.
E, Last merdiven.
Adam burada. Adam burada.
Oha.
Geleyim yardıma.
Bomba attım. Canı az.
Ya yirmi saniye dur. Tamam.
Hiç hiç gitme hiç gitme.
Bomba fırlattım.
Cem gitmiyoruz.
kırk saniye. Eğim koyun. Kerim oraya bakıyor. Sen de Burak o merdiven C, C dört attım merdivene baksana.
Benim canım on iki zaten. Yaşasam da bir işe yaramazdım. on iki canla kaldım.
Hı.
Kerim zaten diğer merdivene bakıyor.
İkisi oraya pusmuş salak gibi. Oğlum bu nasıl bir C dört lan?
<chuckles>
Kanka.
<laughs> Yeni gördüm.
<laughs> Dedim, dedim.
Nerede?
<laughs> Aa pat oradan geliyor. Ee, Buran
Adam direkt
Geliyor buradan.
oradan geliyor Kerim.
kırdı bunu.
Buran oradan geliyor.
Buradan geliyor.
Gördün. Üste. Aynen.
Aa, o nasıl kırdı lan? Zırhlı şeyini nasıl kırdı?
Çok iyi.
Vurdum o da beni.
Ha, o da seni vurmuş lan. Aynı anda.
Mermiler silinmiyor ya oyunda.
Helal helal.
Biz C S'ye kıyasla.
Ee, biri bir şey dedi. Zırhmır bir şey dedi. Anlamadım. Bir daha söylesin.
Oğlum kamera zırhlı değil miydi orada bakan ya? Adam silahla kırdı. Anlamadım. Onu.
Onun onun kenarında kenarında bir şey var.
Zırh geçiren silah mı?
Kenarına bas, kenarını sıktığında şey oluyor.
Oğlum ne banlayacağım?
Duydum.
Hı hı.
Eyvallah.
Ya <laughs> kanka gerçek mi?
<laughs>
<laughs> Gerçek mi?
<chuckles>
Psikolojik üstünlük.
Gerçek.
Ee,
Beyler güvenlik odası galiba ya.
<chuckles>
okey.
Kanka bir şey banlamadınız.
Beyler soru. Valkyrie mi Thorn mu?
O zaman yine Bandit alıyorum ben.
Torn bence ya.
Valkyrie mi Thorn mu?
Bence Torn.
Kes almıyor musunuz?
Tamamdır. Kalkan mı alayım şey mi alayım ya? Tiken mi alsam?
Tel al tel. Tel daha iyi.
Tel aldım.
Ben de tel almıştım. Ben şey değiştireyim o zaman. Onu ben kamera Aa, alamadım.
Echo.
Kameraya gerek yok ya. Tel daha iyi. Hem adamı yavaşlatıyor hem onu kırmak zorunda kalıyor girerken.
Kardeşim G dördü nasıl atacağımı öğretin bana G dördü.
Test ederim doğru.
G dört.
Kanka bak onu atmayacaksın.
Kanka
Sende duracak. Adam gelirken atacaksın, patlatacaksın direkt.
He, G'ye basınca mı
Evet.
ya
patlıyor?
Hı hı. G
mantıklı bir yere
Aynen.
kanka.
kurabiliriz.
Bak
Gözükmeyecek bir yere.
Atlı tuşla patlatma.
dur bir dakika.
Mesela çatıya kur.
Anlatıyorum. Ya o çok şey adam sıkınca direkt yok oluyor çünkü.
E öyle.
Adam geliyor ya mesela, girişini duydun adamın. Atıyorsun direkt G, G spam at, patlar zaten.
Tamam. Tamam. Okey.
Oğlum E- Eko'ya buff gelmiş. Adamın drone'u ikiden üçe çıkmış. Çok güzel lan.
Beyler burası... Niye hiç reinforce yok lan burada?
Burayı ata- açalım direkt. Aynen öyle. Burayı da açalım. Bak, burayı da açalım.
Bir tane drone kırdım.
Pompalı olan.
Bir tane daha kırdım.
Oğlum senin içeride pompalısı yok mu?
Dedim yok.
Ah lan.
Çatıyı kapatıp geliyorum.
Ee, Burak bak net buradan gelecekler.
Kapattım çatıyı.
Tamam.
Şurayı kapatsanıza bura. Ha, tamam Kerim kapatıyor.
Buraları yapalım.
La burada doğan yok.
Adamlar nereden gidiyor bilmiyorum ama.
Size bir şey diyeyim mi?
Ne?
Adamlar arka taraftan gelecek. Şeyden, east tarafından gelecekler. Haberiniz olsun. Yo, bir tanesi şurada. Ee, bir tane west'ten giriyor.
Ses duyuyorum şu taraf.
Oğlum burayı niye şey yaptınız?
Yaptık.
Reinforce'lamışsınız orayı.
Ne bileyim oğlum.
Ee,
Fantezi.
ben buraya yattım.
Ben kamera bakıyorum.
Ha, ben de buraya yattım girişe. Kaan sen de oraya gel.
Bak. E, Kerim beni korusana.
Gördüm. Adam gördüm. Geldi geldi aşağı kattan geliyor. İşaretleyemedim.
Lan.
Merdivende mi?
Aşağı kattan geliyor. Bu taraftan mı geliyor anlamadım tam.
Bunun.
Emin değilim.
Tamam dur ben orada bakıyorum ama.
Bir tane merdivende de.
Kerim bu senin burada şeyin mi vardı lan? Yo, aha açtı.
Ha, bu geliyor
Yukarı.
Yukarıya açtılar.
buradan geliyor.
Bu taraftan geliyor. Bu taraftan geliyor.
Patlıyor.
Şurası.
Torna patladı.
Ah sol tarafta.
Şurası.
Sol tarafta. Kaan dikkat et. Orada direkt.
Ha, buradan aşağıda merdivende.
Ses geldi.
Merdivende herhalde.
Dur dur bir dakika bir dakika.
Merdivende merdivende.
Bırakın gelsin oğlum. Bırakın gelsin.
Yukarıya da açıyorlar. Yukarıya açıyorlar.
Kaan merdivende direkt. Sen orada kal orada şey yap.
Orada benim bombam var. Gitme Kaan. Salak amına. Gitme diyorum gidiyor. Gitme diyorum gidiyor.
<laughs>
Salak.
O
Sırayla ölmek şaka mıydı?
Hayır gitme diyorum. Tamam benim bombam var diyorum.
İbana merdiven alt tarafından geliyor.
Bak şurada.
Sırayla öldük lan ya.
Bu taraftan.
Birisi işaretli bir numarada.
Gördüm gördüm.
Beyler bomba patladı.
İbo ikisi de merdivende, gördüm adamları. Flash attılar.
Bir şey attı lan.
Aynı yerinde. Aşağıya doğru bakıyor.
Lan salak mı? Niye gitti oğlum?
Gördüm. Şurası.
Pik şey yapıyor. Aim'de şu an.
Aynı aşağıya bakıyor direkt eğime.
Bunlar gelsin. Ben niye gideyim oğlum?
Gitmeyin oğlum zaten aynı. Bekleyin yirmi, on sekiz saniye kaldı zaten.
Geldi.
Burası.
Ben atamıyorum Kerim, o yüzden istiyorum.
Biliyorum. Aşağıya doğru rushladı.
İniyor aşağı iniyor.
E, İbo.
Bravo.
Bak ben geldim. Ben geldim.
Pus diyorum. Adama diyorum pus diyorum. Adam ıı, çömele çömele gidiyor karşısına doğru. Bombam var diyorum. Patlayacak diyor. Salak ya. Beyler sıkıntı olmaz.
Ne oluyor?
Beyler sıkıntı olmaz. Bakın. Bakın beyler.
Tık.
Geri zekalı.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Ne oldu oğlum?
Ne bileyim.
Bir savunan engelli.
Tepki çok iyi ya.
Baba şimdi buraya
Kayıt.
kayıttır ya aynen.
Kayıt.
Hı, İbo Center'da bırakıyor ya.
<laughs>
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 Zehri verdim İbo'ya.
Türkiye çok belli oluyor.
Maskeler belli oluyor ya siz.
<laughs>
Buraya bir tane şey soft açabilecek bir duvar.
Duvar kıran mı?
Evet, duvar kuran bir tane
Ace mi alayım?
Ben termite alıyorum ben kanka.
Okey.
Ace alabilirim. Ha, termite mi alacağım? Okey.
Tamam.
Ne alsam? Ben
İdris'cim ben de mi geliyorsun yine?
yine Bravo kalsın, ben baktım hiçbir şey yok.
Sen ne oynuyorsun ki?
Moka döneceğim.
Kalkan oynuyorsan şeyden doğ. Yelkenlilerden doğ. Gideriz oradan.
Aynen üç kişi gideriz oradan.
Bizimkiler de arkadan girer. Ka- Kerim'le.
Spam kill dikkat edin.
Kerim'le İbo.
Burada çok fazla spam kill var.
Ya o kadar.
Arkadan mı girerler?
Aynen. Kerim ve İbo arkadan girer.
Biz önden mi gireceğiz?
Biz aynen.
Tamam.
Aynen kardeşim. Kerim ve Kaan'ın sıfır asistini konuşacak mıyız peki?
Biz benciliz.
Oho asist falan konuşuruz. Ben çıkarım.
İki numaranın orada bu arada adamlar muhtemelen.
Ben en aşağı indim ya.
Bakalım hocam.
Aynen.
Evet.
Daha da aşağı indim kanka ben.
Horn var.
Hayır.
Bizim ilk savunduğumuz yer.
Ah.
Bekleyeyim ben. Nasıl çıkıyoruz?
Kanka. Oradan çıkamazsın. Gitti o drone. Yukarı bakarak zıplasana.
Ah be bu.
Yukarı bakarak ileri doğru zıpla. Biraz koş öyle. Heh. Tamam.
Hani çıkamazdım.
Aa gördü.
Ben iyiyim burada ya. Benim duram böyle.
Kalk kanka kalk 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 kalk. Kalk.
<laughs>
Kalsın ya, zarar yok.
Bir dakika arkadaşlar. Burası spam kill yok. Tamam gelin. Ee, benle gel.
Eyvallah.
Burak, Kaan.
Geliyorum.
Sen benimle gel koçum.
Ya dayı.
O üstten gireceğiz ya.
Şurayı açarsınız.
Dur, açıyorum. Sen aç.
İki kişi var.
Flash atıyorum içeri.
Kaldırabilirim. Hatta çaldırıyorum.
Öldü. Öldük.
Ya Çakır nasıl ölüyor oğlum? Önündeyim ya.
Kanka ayaktan sıkıyorum ya ben.
Yere vurabilirsin.
Ben
Eyvallah.
Kaan geldim. Bir işaretlesene bana kanka.
Merdivende. Merdiven bak tam şurada. Tam şurada. Çok iyi.
Eren bir çık. Eren bir çık. Fuse zaten. Tamam okey.
Sağına dikkat et. Lan oğlum kendi at, füze attığın yere niye giriyorsun?
Rahatta kal.
Helal. Bu arkadan ses geliyor ama.
Kaan. Koru. Kuruyorum. Eline silahını al.
Kanka bana vuruyor.
Arkada arkada.
Mal amına koyayım.
Güzel.
<laughs> Ne yapıyor kanka bu?
Ya.
Baksana beni izle bak.
<laughs>
Ne yapıyor kanka bak?
Kendimi feda ettim orada.
Hepsi taktik. Bakın ben olmadım kazandım.
YouTube like at.
Diyorum ben.
Ben geldim kazandık derim bu arada.
Bu sefer beş oluncası kimya uydu ya kan.
Oğlum zaten bak info tık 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 bitti.
Kimya diyorsun.
Bu, bu yüzden beşi işte ya.
Kim, kimya oydu.
Kaan biraz daha kimya esprisi yapmaya devam edecek mi?
Kanka yapayım be. Bir beş yıl falan yaparım.
Ne?